Peki su ürünleri mühendisi olurken ya da olma aşamasında eğitim sürecinde alması gereken bir belgeler neler bir su ürünleri mühendisinin? Hangi konularda kendisini yetiştirmesi lazım?
Şimdi su ürünleri mühendisi bir kere aslında sadece deniz kapsamlı değil. Denizde tamam yetiştiriliyor ama denize gelmeden önce mesela kuluçkahane aşaması var. Kuluçkahanede sen o balığı yumurtadan çıkarıyorsun. Orada tabii belli bir, onda da mesela mühendislerin işi ayrı. Belli bir yüzdeyle çıkarman gerekiyor o balığı. O balık çıktıktan sonra besleniyor, büyütülüyor. Kuluçkahane aşaması var. Offshore deniz aşaması var. Oradan çıktıktan sonra paketlemeye gidiyor. Paketlemede de yine aynı şekilde mühendisler orada balığın başında işte mesela 100 gram balık, 200-300 gram balık hepsi ayrı ayrı boy boy paketleniyor. Artık nereye gidecekse ona göre straforlara koyulup buzlanıp oradan gidiyor. Yani aslında çok bir şey var. Yani sadece deniz kökenli değil, denizde yapamadığın paketleme olabilir.
Var herhalde.
Kontrolü var.
Gıda sağlığı ya da
Ama eğer denizde çalışmak isteniyorsa eğer ilk gerekli belgelerden biri aslında dalış belgesi. Çünkü bir mühendisin suyun altındaki o sistemi görmesi lazım. Yani şimdi kafesler, tamam kafesler var ama onun altında da bir sistem var. O sistemi bilmen gerekiyor. Balığın suyun içindeki davranışını, mesela balık çiftliklerinin etrafında genelde yunuslar gezer. İşte ağlara diğer balıklar takılır. Oradan yunuslar balıkları temizler.
bedava yemek diye herhalde, değil mi?
Evet. <laughs> Dalış aslında önemli. Yani suyun altını görmek gerekiyor.
Mustafa Hoca o zaman size yapabileceği en güzel iyiliği yapıyormuş. Su ürünleri öğrencilerine dalgıç yaparak.
Evet. Ben ilk işe girdiğim zaman hiçbir tecrübem yok. Tamamen dalış tecrübesiyle girdim. Onda da zaten uzun sene eğitmenlik yapıp çalıştık. Yine birçok şey geldi, geçti. Bayağı bir tecrübemiz oldu. Ama onda da zaten sportif dalış ve senin denizdeki dalışın çok farklı aslında.
Bambaşka aktiviteler.
Evet, yani ekstradan mesela kaptanlık belgesi alınabilir. Çünkü sürekli teknelerle gidiliyor. Mesela teknede bir arıza oluyor. Ona denizde tek başınasın. Tekneyle bir yerden bir yere gidiyorsun. Mesela hararet yap, çalışmadı. Tek başınasın yani. Açıyorsun motoru.
Yardım isteme şansın yok hiçbir şekilde.
Yani arıyorsun ama bazen hava kötü oluyor. Sürükleniyorsun. Belki karaya yakın bir yerdesin. Kayalara bir şeye çarpacaksın. Mesela motoru açıp bakman gerekiyor. Yani az çok onu da görüyorsun aslında.
O zaman tamirci de olacaksın.
Yani belli bir şeyden sonra onu da şey yapıyorsun. Mesela düz kontak öğrendim. Öyle bir şeyler <laughs> onları bana kattı.
Ya teorikte okulda öğrenilenle sahada öğrenilen, ihtiyaç duyulan şeyler bazen farklı olabiliyor. Onları da geliştirmek gerekiyor.
Evet. Yani aslında çok farklı şeyler var. Yani eğer sen denizde çalışıyorsan o denizin zorluğuna, şeyine katlanman gerekiyor yani. Çünkü denizde her an her şey olabilir.
Ben bunu şöyle bakıyorum. Bu denizcilik belgeseli yapmıştım bir tanesinde. Orada insanların kafasında denizci deyince böyle cahil, eğitimsiz insanlar figürü oluşuyor. Hemen hemen hala da bu devam ediyor.
Denizin suyun altına çalışanı içinde, suyun üstünde çalışanı içinde. Fakat aslında tarih boyunca baktığımızda denizciler birçok meslek alanında en donanımlı adamlardır. Harita okumasını bilir, doğa tarihi bilir, balıkları tanır, zehirli türleri bilir, yıldızları okur, yolunu bulur.
Yıldızları inceler, yolunu bulur.
Yani o kadar böyle kapsamlı bir konuda yetiştirmek zorunda ki kendini.
Evet.
Her şeyi bilmek zorunda. Eğer iyi bir denizciysen her şeyi öğrenmek zorundasın, değil mi?
Evet, dediğim gibi yani bir yerden bir yere geçiyorsun, işte az önce dediğim tekne olayı gibi sen teknenin o motoruna bakıyorsun. Yağını suyunu kontrol ediyorsun. Biz geceleri dönüyorduk bazen. Çok şiddetli yağmurlar yağıyordu. Gece bakıyorsun, şimdi senin gözünde canlanıyor aslında, ışıklardan nereye gitmen gerektiğini biliyorsun. Aslında deniz kapkaranlık, hiçbir şey yok. Yağmur yağıyor, sis çöküyor ve görüşün sıfıra düşüyor. O arada sen nereye gideceğini göremiyorsun yani. En iyi denizci bile olsa karanlıkta o görüş mesafesi belki 5 metreye düşüyor. Nereye gideceğini bulamıyorsun. Rotadan sapıyorsun. Orada tabii pusuladan yön bilmen gerekiyor. Pusuladan
Yani 2000 yıl önceki öğretiye tekrardan geri dönüveriyorsun mesela.
evet, aynı denizci şeyine dönüyorsun.
Ya da yıldıza falan bakıyorsun. Birçok alanda yani sadece belge değil, bunlarda da işlemek zorunda.
Evet, bayağı tecrübe.
O zaman bir dalışı almak zorundalar. Bize geliyorlar bunun için de.
Evet.
<laughs> Biz eğitiyoruz.
<laughs>
İki, kaptanlık diyorsun.
Kaptanlık.
Üç, önerebileceğin başka bir şey var mı? Uluslararası mesela.
Kalite kontrol, bu iş güvenliği uzmanları mesela iş güvenliği açısından da ayrı bir şey var. Yani orada çalışırken vinçler oluyor ya da yerler kaygan oluyor, buzlu oluyor. Yani iş güvenliği belgesi alınabilir. Ya da kalite kontrol, mesela paketlemede kalite kontrol ayrı bir şey. Yani onun işin içine girip tamamen nerede olman gerektiğine bağlı. Denizde misin, karada mısın?
Hı hı. Sen hangisini öneriyorsun?
Ben deniz benim için bir şey oldu. Yani böyle insanlar çıkıyor evlerinden, gidiyor ofislerine, işte plazalarda, binaların arasında. Ben gidiyorum sabah güneşin doğuşunu izliyorum.
Görüyorsun ilk doğuşu.
Evet. <laughs> Yani deniz aşaması biraz daha bana hitap etti. O yüzden çok zorluk çekmedim. Zaten denize de alıştık bayağı şeyler.
Hayatımızın, gençliğimizin en yoğun kısımları hep denizde geçti.
Evet, denizde sürekli denizde geçti.
Evet.
O da aslında benim işe girmemde çok büyük bir şey oldu.
Farklı bir şey görmedin. Bildiğin bir noktaya kadar vardı.
Evet.
Sadece teknik kısımları belki gelişti herhalde, değil mi?
Evet, evet. Yani havanın durumu mesela bazen çok kötü oluyor. Yani onlara alışıyorsun ya da hava çok güzel oluyor. Değişiyor gün gün.
Su ürünlerinde ben de çalışmaya gittiğimde onu fark ettim. Bazı arkadaşlar, özellikle kadın arkadaşlar ofiste oturuyorlar. Kahve falan. Su ürünleri çiftliğinde çalışıyorlar aslında baktığında.
<laughs>
Ama orada sahada çalışan erkekleri biliyorum. Çok zor şartlarda çalışıyorlar. Gerçekten çok kötü şartlar da var. Yani sadece çalıştığı ortamdan değil, havadan kaynaklı da birden ortam çok zor şartlara dönebiliyor.
Ya hava anlık değişebiliyor. Yani bakıyorsun hava çok güzel, güneşlik. 10 dakika sonra hava kapanıyor.
Yani dalga öyle bir geliyor ki anlayamıyorsun. Yani birden hava patlıyor derler. Böyle birden rüzgar esiyor, dalgalar büyüyor. Çok değişik bir yani şeye duruma girebiliyorsun yani.
Hava birden değişiyor. Anladım. O zaman bunların hepsine hazırlıklı olmak zorundalar.
Evet.
Sadece güzel tarafı değil, zorlu kısımlarına da hazırlıklı.
Evet, aynen. Zorlu kısımları var. Zorlu kısımları var, tehlikeli kısımları var.
Hı hı. O zaman ciddiye alacakları bir şey bu.
Tabii ki de zaten suyla genelde şaka olmaz.
Yani çok seviyorum mantığı yeterli değil.
Yok hayır. Yani suya zaten suda şaka olmaz hiçbir şekilde.
Hı hı.
Suyla da şaka olmaz. Yani denizdeyken
Bunu orada çok net hissediyorsun değil mi?
evet hissediyorsun. Yani çünkü herhangi ters giden bir şeyde her şey kötü gidebilir.
Evet, geri dönüş yok.
Evet, sıkıntılı biraz.